Loft komutuyla ayak modellemesini tamamladık. Şimdi sehpa modellemesi için diğer parçaları oluşturacağım. Bu parçaları oluştururken önceki öğrenmelerimizi baz alacağız. Önce üst görünüşe geçelim. Şimdi bu ayak e, kısmını modelledikten sonra sehpanın yuvarlak olduğunu varsayarak buradaki e, kayıt bağlantı parçalarını modelleyeceğim. Bunun için create ve standart nesnelerden bir tane silindir nesnesi sahneye ekleyeceğim. Ekranda uygun bir yere tıkladıktan sonra mouse'un soluyla çekiştirerek nesneyi oluşturuyorum. Yükseklik verelim. Buradaki radius değerini yirmi beş yapalım. Yüksekliğini de yedi yapalım. Segment sayısını fazla yapalım ki problem olmasın. Ardından arkadaşlar buradaki e, kısmın bir de scale yaparak bir küçük nesnesini alacağım. Bunun için R tuşuna basıyorum. Üst görünüşe geçip ve buradan Shift tuşuna basılı tutmak suretiyle kopyalama işlemi gerçekleştiriyorum. Bu kopyalama işlemleri nasıl olduğunu biliyoruz artık. Bir kopya aldık. Modify'a geçip bunun yarıçapı ile ilgili bilgi sahibi olalım. F üçe basıyorum. Buradaki nesneyi seçiyorum. yirmi beş. Burası ise silindir bir, silindir iki nesnesi. Hemen bakalım. Birinci nesnem yirmi beş. İkinci nesneye bakalım. Hide unselected dedik. Sadece bu var. Unhide all diyelim. Burası da yirmi beş. Şimdi iki nesneden bir tanesini çıkaracağız. Ancak buradaki nesneyi yüksekliğini biraz artırmamız gerekiyor. Diğer nesneden Boolean işlemi yapabilmek için bunun yüksekliğini arttırıyorum. Ardından taşıma aracını çalıştırıyorum. Taşıma aracını çalıştırırken W tuşuna basıyorduk. Sonra ön görünüşten baktığımızda arkadaşlar bu şekilde, yani bu nesneden bu nesneyi çıkarttığımda boşluk oluşturabilecek şekilde ayarlıyorum. Böyle ayarladıktan sonra şimdi birinci nesneyi seçelim ve Create'den açılır listeden Compound Objects Boolean diyorum. Buradan Subtract seçeneğini seçiyorum. Add Operands diyorum ve buradaki silindir iki nesnesini seçiyorum.
Subtract olarak tekrar teyit edelim. Görmüş olduğunuz gibi içini bu şekilde boşalttı. Şimdi üst görünüşe geçiyorum T harfiyle. Ardından buradaki oluşturduğum ayak modelini buradaki çembere hizalatacağım. Align diyorum. Nesneyi seçiyorum. Bunları önce center center, yani üç pozisyonda da ayarlayacak şekilde gerekli işlemi yapıyorum. Şimdi ön görünüşe geçelim. F tuşuyla. Bu arada iki nesneyi seçip şöyle bir boşluğa alalım. Tekrar nesneyi seçiyorum. Yani ayak nesnesini ve buradaki çemberi seçiyorum. Şimdi Z doğrultusunda değil de Y doğrultusuna bakın. Tam şu aksa dikkat ederseniz Y doğrultusundan minimum maksimum olacak şekilde ayarlayalım. Ardından buradaki çemberin yüksekliği kadar yukarı doğru taşıyacağım. Transform Step In seçeneğini buradan basarak e, aktif ediyorum. Ardından Y doğrultusunda yedi birim yukarı doğru taşıyorum. yedi birim biraz fazla oldu. Yani şunun da biraz e, genişliğini fazla tutmuşuz. Peki nasıl düzeltebiliriz arkadaşlar? F üç yapalım. Bakın bunu biraz aşağı doğru indirsem bile tam nesneyi kaplamayacak. Bu nedenle buradaki nesneyi seçiyorum. Bunu biraz kısaltalım. Yani yaklaşık olarak bir santim, bir buçuk santim kadar. Modify'e geçelim. Bakın Boolean işlemlerinin alt seçenekleri silindir görünüyor. Silindirin yüksekliğini buradan ikinci, bunu mesela biraz düşürelim. yedi yapalım. Hatta sekiz yapalım. İkinci nesneyi seçelim. Operands kısmında. Silindir bir nesnesinin de yüksekliğini altı yapalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi Boolean işlemi üzerinde uyguladığımız nesneyi sonradan da değiştirebiliyoruz. Tekrar buradaki nesneyi taşıma işlemi yapacağım. Nesneyi seçtikten sonra eksi bir kadar aşağı doğru taşıdım. Tam olarak denk geldi gibi. Şimdi bir daha hizalama işlemini düşey yaptıktan sonra bu sefer e, buradaki çeyrek noktaya gelecek şekilde ayarlamam gerekiyor. Tekrar align. Tekrar buradaki çemberi seçiyorum. Ve burada e, Y aksında tekrar seçme işlemi yapacağız. Minimum, maksimum, maksimum, minimum. İkisi de olabilir. Şu şekilde ayarlayalım. Okey. Üst görünüşe geçiyorum.
Tam buradaki ayak nesnesini buradaki çemberin e, içine denk gelecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Bunun için de artık Y aksında tekrar taşıma işlemi yapacağız. Ayağın genişliği dört buçuktu. üç santim kadar taşırsak tam denk gelecektir. Gördüğünüz gibi. Üst görünüşe geçiyorum. Ayak nesnesi seçiliyken arkadaşlar Array komutunu kullanarak bunu etrafta çoğaltacağım. Tools, Array. Açılan pencereden hatırlarsanız Array komutunu anlatmıştım. Buradan Rotate seçeneğini aktif ediyorum. Hangi aksta bu döndürme yapılacak? Şu anda X Y düzlemine paralel duruyoruz. Z aksına çakışık duruyoruz. O halde bu nesneyi tabii ki e, Z aksında çoğaltmamız gerekiyor. Şimdi direkt Z aksına çoğaltacağımızda şu bir hata verecektir. Bu hata buradaki nesnenin pivot noktasını şuradaki nesneye göre hizalamamız gerekecek. İlk önce onu bir gösterelim. Array seçeneğini dört olarak değiştiriyorum. Diyorum ki Z aksında üç yüz altmış derece olacak şekilde çoğalt. Preview diyorum. Bakın şu anda nesneyi bile göremiyoruz. Çünkü nesnenin çoğaltılması ile ilgili parametrelerde sıkıntı var. Önce burayı reset all diyelim. Cancel diyelim. Şimdi nesne seçiliyken buradaki hiyerarşi tabına gelerek Affect Pivot Only'e geliyorum. Pivot seçeneği açıkken. Ardından Align to Object diyelim ve buradaki nesneyi seçelim. Yani pivot noktasını bu nesneye göre ayarladık. Tekrar seçelim. Bakın bazen bu taşıma işlemini sıkıntı olabiliyor. Tekrar Center to Affect to Pivot Only dedik. Ardından Align to Object, Center to Object diyelim. Burayı seçelim. Taşımış gibi görünüyor ancak taşıma işlemini yapmıyor. Buradaki aksı bir miktar taşıyalım. Ardından Center to Object diyelim. Burayı seçelim. Bir daha bakalım. Hala taşımadığını görüyoruz. Peki biz bu durumda ne yapabiliriz arkadaşlar? Çemberimizin dış çapını biliyoruz. yirmi beşti. yirmi beşten buradan bir santim kadar çıkarttığımızda yirmi dört santim kadar taşırsak denk gelecektir. Nereye taşıyacağız arkadaşlar? Hemen burayı check ettikten sonra Y aksında burayı, nesneyi yani e, yaklaşık olarak yirmi iki santim yukarı doğru taşıyacağız. yirmi iki Enter.
Tam olarak emin olmak adına şunu da yapabiliriz arkadaşlar. İlk önce pivot'tan çıkalım. Kontrol tuşuna basılı tuttuktan sonra sağ tıklıyorum, line diyorum. Snap aracını da açalım. Buradaki çeyrek noktadan bir tane çizgi atalım. Şimdi bu nesneyi tekrar seçtiğimizde pivot noktasının çok gerisinde olduğunu görüyoruz. Yani çizgi tam buradaki çeyrek noktalardan geçiyor. Dolayısıyla bu çizgiyi biraz daha taşımamız gerekiyor. O halde snap aracını kapatıyorum. Ve buradaki nesne seçiliyken geliyorum buraya, hiyerarşi, pivot, affect pivot only ve buradan buradaki aksı bu şekilde taşıyorum. Buraya çakıştıracak şekilde ayarlıyorum. Biraz zoom yapabiliriz. Bu şekilde ayarlama işlemini yaptıktan sonra artık tekrardan buradan çıkıyorum ve ayak nesnesini seçiyorum. Ayak nesnesini seçtikten sonra, yani bu loft nesnesi olarak geçiyor. Buradaki çizgiyi de seçip silelim. Nesneyi seçtikten sonra Tools'tan Array ve Rotate seçeneğini aktif ediyorum. Buradan yine Z aksına döndürme işlemi yapılacaktır. üç yüz altmış derece ve çoğaltma sayısını buradan dört olarak ayarlıyorum. Preview diyorum. Bakın tam istediğim noktalara çoğalttı. Ardından OK diyorum. Şimdi tekrardan bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi sehpanın kayıt kısmını, çember kısmını elde etmiş olduk.